Merhabalar, merhabalar, merhabalar dostlar. Funnel Kafası Podcast serisi 62. bölüme hoş geldiniz. Ben Hasan.
Ben Emre.
Bu bölümde Emre abi hem seninle ilk yan yana podcast'imiz hem de görüntülü ilk podcast'imiz.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Biraz güneş olsa da bence içerik için kabul edilebilir bir ortam. Arkadaki manzara <laughs> güzel, efsane. Podcast dinleyenler manzarayı göremeyecek ama olsun.
Aynen.
Hayal edebilirsiniz. Bir tane yüksek bir tepeden denize doğru baktığımızı hayal ederek manzarayı şey yapabilirsiniz. Ya da bu podcast'in videolu halini YouTube'dan izleyebilirsiniz. Bugün ne konuşacağız Hasan?
Bugün Emre abi müşteri elde edinme ile alakalı çok önemli bir konuyu sizlerle paylaşacağız dostlar. Bunu İstanbul seyahatimizde konuştuk değil mi Emre abi? Orada bir beyin fırtınası yaptık. Nasıl oluyor, nasıl bitiyor bu olaylar diye. 41. bölümde yanlış hatırlamıyorsam bununla alakalı konuşmuştuk.
Evet.
Şu an kendimizin versiyon 2'sini, yani fikirlerimizin versiyon 2'sini konuşacağız. Tabii ki de söz büyüğün. Emre abiden başlayalım.
41. bölümde biz hedef kitlenin satıcıya ihtiyacı yok diye başlıklı bir bölümdü.
Hı hı.
Eğer dinlemediyseniz oraya gidip bence tekrar bir daha dinleyin. O bölümde bahsettiğimiz konu şuydu. Biz hedef kitleye bir şey satmaktan ziyade hep bizim söylediğimiz bir şey var işte. Para el değiştirmeden onlara nasıl bir eğitmen, bir koç, bir mentor gibi davranırsın ve bu yaptığın hareket diyeyim ya da bu davranış tarzı onları nasıl etkileri biraz bahsetmiştik. Şimdi burada biraz derine ineceğiz. Nasıl derine? Evet, push and pull marketing aslında bunun globaldeki karşılığı da. Bu konu dediğim gibi biz ilk başta aslında konuşurken bu aklımıza gelmemişti ama yapı itibariyle birbiriyle örtüşüyorlar. Nedir? Push and pull marketing şu aslında. Müşteriyi iterek, yönlendirerek, müşteriyi sürekli satışa, satın almasına tavsiye ederek yapılan pazarlama aslında genel itibariyle daha derinleri var ama pull marketing de şu. Sen müşteriye hiçbir şey yapmıyorsun ve tavır davranışların, eylemlerin onu o işin, işte o yaptığın eğitimin, workshop'un ya da ürünün içerisine çekiyor. Bu ikisi arasında derinlemesine farklar var. Aslında pull marketing yani müşteriyi işin içerisine çeken pazarlama metodu bizim nispeten daha çok sevdiğimiz, sevmeden ziyade de başka faydalarından ötürü önemsediğimiz bir pazarlama metodu. Bu pazarlama metodunda yapılan aslında diyeyim genel itibariyle yapılan şu. Sen müşteriye o biraz önce söylediğimiz gibi sen müşteriye ne yapıyorsun? Müşteriye bir değer sunuyorsun ve bu sunduğun değer vasıtasıyla müşterinin bir problemini çözerek ya da ne bileyim onun ihtiyaç anında karşısına çıktığın bir içerik vasıtasıyla müşteriyi kendine bağlıyorsun bir nevi. Onun ihtiyacını gidermiş oluyorsun.
Mesela bunun güzel örneklerinden birisi, her zaman podcastlerde de kendi deneyimlerimizi aktarıyoruz, kendi yaşadıklarımızı aktarıyoruz malum. Funnel kafasının insanlar tarafından nasıl benimsendiği aslında. Biz Emre abiyle Funnel kafasının podcastlerini yaparken çekmeye ilk başladığımız anda aslında yüklediğimiz vizyon sadece şuydu. Biz içerik üreteceğiz, insanlara değer katacağız. Sonrasında şunları gördük. Bakın biz kimseye sen funnel kafasısın demedik veya gel funnel kafası ol demedik.
Ya da sizi funnel kafasına ulaştıralım demedim.
Ulaştıralım vesaire demedik. Ama bir arayış içerisinde olan insanlar, yani böyle herhangi bir promote yapmadan bizimle karşılaşan insanlar dinlediler, benimsediler, özümsediler Ve ilk kıvılcımı oradan aldık. Şöyle bir tabir geldi bize danışanlarımız tarafından. Bizi funnel kafası yapın. İlk defa orada duyduk değil mi?
Bizi funnel kafasına ulaştırın.
Bize funnel kafasına ulaştırın, bizi funnel kafası yapın.
Evet.
Veya bizim çok yoğun olduğumuz zamanlarda tabii ki de her danışmanlık hizmeti isteyene danışmanlık hizmeti veremiyoruz. Olabildiğince de çevremizde güvendiğimiz insanlara yönlendiriyoruz. Yönlendirme yapmamıza rağmen şöyle şeyler geliyor ya. Peki o funnel kafası mı? Yani bunları aslında Emre abiyle konuştuğumuz zaman herhangi bir pazarlama manipülasyonuyla elde edilebilecek şeyler olmadığını gördük.
Evet.
Ve bunun üzerine konuşmak istedik. Malum biz de hep Emre abiyle değer merdivenini anlatıyoruz. Değer merdivenin en üst basamağına insanları nasıl çıkarabiliriz? Ve hep bahsettiğimiz bir şey de neydi Emre abi? Değer merdiveninin en üst basamağında çalışmak istediğimiz, bizim de sevdiğimiz insanların olması ve en yüksek hacimli geliri onlardan elde edebilmekti.
Burada sadık müşteri diyebileceğimiz yani ya da belki gerçek fan, hatta bununla alakalı bir makaleden de bahsetmiştik diye hatırlıyorum. 1000 true fan. Yani 1000 gerçek kullanıcı, fan, sadık müşteri adına her ne dersiniz. Bunun oluşmasıyla alakalı aslında burada bir içgörü yatıyor. Ne o içgörü? Gerçekten iki tip pazarlama var. Yani bunların biri birine tercih edilir, biri biriyle harmanlanmaz gibi bir şey söylemiyoruz. Ama bunların arasındaki farkı anlamak içgörüyü gerçekten orada ortaya çıkarıyor. Nedir bu? Sen sadece dışarıda yaşanılan probleme bir çözüm olabilecek, bir merhem olabilecek bir içerik üretiyorsun. Ya da bu niyetle yola çıkmıyorsun belki ama kendi yolda karşılaştığın problemleri insanlara düzgün bir yolla anlatmaya çalışıyorsun ve böyle bir içerik üretiyorsun. Bakın yine merkezde ama içerik var. Onu kesin olarak söyleyebiliriz. İçerik üretiyorsun. Bir insan da gezerken, bir şey ararken, bir şeyle uğraşırken, o problemin farkındayken seni <clears throat> buluyor ve diyor ki evet bak ne kadar farklı bir açıdan bakmış ya da benim problemimi çözmüş. Bu insanın senin funnel'ında ilerleyişiyle senin paralı olarak kendini gösterdiğin, tanıttığın insanın senin funnel'ında ilerleyişi aynı değil, gittiği yerde aynı değil.
O zaman burada şu devreye giriyor. Şimdi bir arayış içerisinde olan insan aslında bir şeye odaklanmak istiyor ya da bir şeye öncesinden odaklanmış, onunla ilgili araştırmalar yapıyor. Diğer bir yandan artık biz bunu hani pasif de diyebiliriz. Bizim işte promote ettiğimiz reklamları görüp içeriklerimizi tüketmek isteyen insanlar zaten o da burada değil. Dijitalde de bir sürü odak dağıtan şey var. %100 bir odak varsa işte %5'ini onunu almaya çabalıyoruz reklamlarda insanların. Şimdi %5'i alınmış bir insanın senin eğitimlerine, senin içeriklerine, senin vizyonuna, senin felsefene katacaklarıyla %60, %70 bir yolda ilerleyerek sana kavuşmuş bir insanın bu felsefeye, bu vizyona katacağı ve aynı zamanda kendine de katacağı eşdeğer olabilir mi? Olamaz. O yüzden tabii ki de iki kanal da çok önemli. Değer merdiveninde yukarıya çıkarmak. Zaten bizim değer merdivenini inşa etmemizin sebeplerinden biri de ben artık şu olduğunu düşünüyorum. Odağı yükseltmek.
Her defasında odağı yükseltiyoruz. Ne diyoruz işte, düşük ücretli bir ürün ya da hizmet sun. Bunun amacı sadece fiyat bariyeri değil, aynı zamanda ne kadar fiyat düşükse güven unsuru da o kadar önemli olmayabiliyor. Fiyat yükseldikçe güvenmeye karşı da insanlar daha fazla tereddüt ediyor ve aynı zamanda burada odak da devreye giriyor. Düşük ücretli ama yüksek değerli bir şey sunduğun zaman bir anda insanın odağını arttırabiliyorsun. Konuyla alakalı veya kendiyle alakalı odağını arttırabiliyorsun ve değer merdiveninin basamaklarını çıktıkça odağı da yükseliyor. Bu promote, işte reklam yaparak getirdiğimiz kitleyi değer merdiveninde aşama aşama yukarıya çıkarıyoruz. Ama kendisi bir arayış içerisinde bize geldiyse çok daha odaklı bir şekilde geliyor ve o merdivenleri çıkması hem daha hızlı oluyor hem de verimi maksimum seviyeye çıkarabiliyor kendi açısından.
Buradaki aslında temel farklardan bir tanesi de şu. Piyasada yapılanları da anlamak adına bunu anlatayım. Mesela bir tane adam var, funnel'la ilgili bir şey öğrenmek istiyor ya da kendi iş modeliyle ilgili bir şey öğrenmek istiyor.
Hı hı.
Birisini arıyor, birisinin sitesini arıyor, ne bileyim, ya da işte bir şey arıyor internette, gidiyor karşısına. Diyor ki kardeşim şunlar şunlar yap, şu PDF'i indir, şöyle yap, böyle yap diyor mesela, tamam mı? Adama değer vermek için bile adamdan önce bir şey talep ediyor. Bunları iyi kötü diye düşünmeyin. İkisini birbiriyle kıyas etmek gibi düşünelim yani. Bir tarafta böyle biri var. Girdik, dedi ki bize e-mailini ver kardeşim, sana bir PDF vereceğim. Sonra PDF alıyorsun. PDF senin tam ihtiyacın değil. Diyor ki sana bir de o zaman danışmanlığı alman lazım falan. Bu bir tarafta. Bir tarafta da şöyle bir şey var. Bunların ikisinin, yani bu iki müşterinin nasıl farklı oluşturulduğuna bakalım yani. Hatta müşterilerin farklı oluşturulması, farklı inşa edilmesi de belki başka bir podcast'ın konusu olabilir. Diğer tarafta da şöyle bir şey var. Arıyor. Mesela yazıyor ki hedef kitleye bir şey satmama. Ya da ne bileyim işte hedef kitleye değer odaklı yaklaşma. Sonra senin içeriğini buluyor. Adam zaten senin içeriğinde bayağı bir şey öğreniyor, değer alıyor ve sonra geliyor senden bir şeyler satın almak istiyor. Bu iki insan arasında ciddi fark var.
Hı hı.
Kötü ya da iyilik olarak düşünmemek lazım bunu. Uzun vadeli süreç olarak düşünmek lazım. Bu tarafta sen hiçbir değer sunmadan bir şey talep ettiğin adamı uzun soluklu bir yere götürmen çok daha zorken bir tarafta Hasan'ın dediği gibi seni bir şekilde bulmuş, bir arayış içerisindeyken sana dikkatini vermiş, odaklanmış bir insanı değer merdiveninde funnel'da yukarı götürmek, dolayısıyla senin o oluşturduğun iş modelini sürdürülebilir hale getirmen daha kolay. Dolayısıyla bu ikisi arasındaki farkı iyi bilmek lazım. Neyi nerede kullanacaksın? Mesela ben artıyorum yaklaşım olarak kendimizi biraz daha pull denilebilecek. Yani evet, biz ortaya koyduğumuz değerle müşteriyi çekelim.
Hı hı.
Para el değiştirmeden ondan bir şey talep etmeyelim. Ona koç gibi, eğitmen gibi, mentor gibi yaklaşalım. Sonrasında zaten insan o bizden değeri aldığı için kendi gelecek ve yaklaşacak. Ve dediğim gibi bakın, içgörünün önemli kısmı, Hasan'ın dediği şeyin önemli kısmı şurada geliyor. Bu zaten hani bu konuşmayı ilk yaptığımızda Hasan böyle bir şey söyleyince ben dedim bu bir içgörü yani. Bu iki farklı insandan bir tanesinin senin funnel'ında ilerleyişi belki çok daha yavaşken ve sadık değilken Senin içeriklerinle çekilen, senden değer alan, kendi isteğiyle bir şeyler veren, kendi isteğiyle sana gelen insanın değer merdivenlerinde ilerleyişi daha farklıdır.
Evet.
Dolayısıyla o adamın funnel'daki sürdürülebilirliği ve senin iş modeline katkısı da bambaşka.
Yani bu insanın kendi isteğiyle sana gelmesi aslında onun bir arayış içerisinde olmasından kaynaklanıyor. Burada bu arada dostlar biz şu an kıyas yapmıyoruz yani işte paralı bir trafik çekmeyin, işte içerik üretin, içerikle insanları çekin. Hayır. Burada anlatmak istediğimiz şey sadık müşterileri nasıl elde edebileceğimiz, nasıl kazanabileceğimiz ve bunun en önemli yollarından birisi de arayışta olan insanların, farkındalık seviyesini arttırmak isteyen insanların, bir şeyler yapmak isteyen insanların karşısına kendimizi çıkarabilmek. Onlar arayınca biz karşılarına nasıl çıkacağız? Bizim ürettiğimiz gibi podcastlerle, YouTube canlı yayınlarıyla, işte YouTube videolarıyla, Instagram postlarıyla, blog postlarıyla hepsini de yapmak zorunda değilsiniz ki biz de ilk başta hepsini yapmadık.
Blog postuyla belki.
En konforlu nerede hissediyorsanız oradan başlayın. Ondan sonra konfor alanınızın dışına çıkabilirsiniz. Bu da olay değil. Burada benim dikkatini çekmek istediğim şey aslında şu Emre abi. Biz funnel'ı konuşurken ne diyorduk? Özellikle reklam tarafındaki funnel'da. Rakipler var. Facebook'un da veya Instagram'ın veya Google'ın da bir edinme maliyetimiz var. Onlarla alakalı. Bu lead olur, e-ticarette satış olur fark etmez. Arka planda sattığımız veya onboarding sürecinde onboarding sürecini nasıl yönettiğimiz veya nasıl landingler tasarladığımız, müşteri yolunu nasıl inşa ettiğimiz, satış sürecinin sonunda müşteriyle nasıl ilgilendiğimiz asıl olayı belirliyor dedik. Niye? Rakiplerle reklamda sadece savaşmaya kalkarsanız money talk, yani parası olan orada kazanmaya başlar. Ama o insan atıyorum 150 birimlik reklam maliyetini tekil üründe aştığı zaman zarar ediyorsa bu adam bunu aşamayacak. Ne kadar parası olursa olsun. Ama sen biraz önce bahsettiğim arka plandaki şeyleri gerçekleştirerek 200-250 birim fiyata çıksan bile zarar etmiyor pozisyona geçeceksin ve ne olacak? Parasıyla seni ezemeyecek hale gelecek ve sen üstün rekabet kurabileceksin. Bu da onun gibi bir şey. Yani bizim o sadık müşterilerimiz aslında bizim hem adil olmayan avantajımız olacak hem de diğer insanların para verip yeniden çerçevelemek istediği kişiler arasından sıyrılacak. Çerçeveleyemeyecek. Yani şöyle bir şey var mı? İşte funnel kafası, bize danışanlarımız geldiği zaman bizi funnel kafası yapın. Biz funnel kafası felsefesini istiyoruz diye bir kişi söyleniyor. Birisi de gelip diyor ki ben çok daha uyguna yaparım bu işi. Sence böyle bizim müşterimizi elimizden alabilir mi? Aynı şey. Ben algoritmaya parayı basarım, müşteri bana gelir diye birileri söylüyor ama birileri de içerikler üretip farkındalık seviyesi yüksek insanları kendilerini bulmalarını sağlayıp onlarla beraber bir komünite oluşturuyor. Bu insanlarla ilerliyor ve yüksek seviyede eğitmense eğitimini satabilir, ürünse ürünü satabilir. Niye? Bir sadakat var. En önemlisi bu. Diğer insan onu çerçeveleyemiyor. O yüzden lafı çok uzatmayalım. Podcast bölümü olduğu için. O yüzden Emre abi her ikisi de önemli ama değer merdiveninin üst basamaklarında o yüksek kaliteli, yüksek gelir getirecek insanlara ulaşmak istiyorsak biz Kesinlikle bir arayış içerisinde olan insanlara ulaşmayı öncelik haline getirmemiz gerekiyor diyorum.
Evet. Ben son olarak bu podcast'ten çıkarılması gereken aslında iki tane içgörü var. Bir tanesi, birincisi. En başta anlattığımız her müşteri eşit değil.
Evet.
Her müşteri eşit yaratılmaz bile <laughs> denilebilir yani.
Pardon Emre abi, bu senin kuru yemiş örneğine tekabül ediyor. Yani her müşteri niye eşit değil? Şöyle. Biz bir kuru yemişçi olarak düşünelim kendimizi. Kimi müşteri geliyor, o daha lokumda oluyor. Ona biz lokum ikram etmemiz lazım. Kimisi leblebi oluyor, kimisi işte çekirdekte oluyor vesaire. O daha çok farklı noktalarda. Ama biz bir kuru yemişçiyiz. Eğer sen bir girişimciysen birden fazla girişim ekosistemi var ve hepsini uzatman gereken noktalar, çekmen gereken noktalar farklı olabilir.
Her müşteri eşit değil. İkincisi de istediğin müşteriyi oluşturmak ya da belki yaratmak, istediğin müşteriyi çerçevelemek de yine senin elinde.
Evet.
O bahsettiğimiz şey push and pull marketing bunu sağlıyor aslında. Sen o müşteriyi, gerçekten sadık olabilecek müşteriyi yolda kendin yaratabilirsin, şekillendirebilirsin. Aynı şunun gibi düşün. Bir tane işte mermer parçası var. Sen o müşteri oradan, o mermer parçasından istediğin müşteriyi heykeltıraş gibi kendin yaratıyorsun. Çerçeveliyorsun adamı, içeriklerinle yeniden kafasındaki farklı yolları, yanlışları düzeltiyorsun falan filan. Ama en nihayetinde senin olmak isteyen müşterinin haline dönüşüyor. Dolayısıyla bu iki içgörü bu podcast'in en kıymetli tarafı diyebiliriz.
Süper. Vallahi çok keyifli bir yayın oldu Emre abi.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Dışarıda olunca daha farklı bir havası oluyor podcast.
Aynen. O zaman böyle görüntülü bir şekilde ilk podcast kapanışımızı da yapalım Emre abi. Eğer bana ulaşmak isterseniz Instagram ve Twitter üzerinden Hasan 2N ile Bölükbaş ulaşabilirsiniz. Sorularınız varsa sorabilirsiniz.
Bana da ulaşmak istiyorsanız özellikle Twitter'ı kullanıyorum. Ben Emre Doğaner. Değiştirdim. ED Doğaner 19 değil. Ben Emre Doğaner yaptım.
Ben fikrimi söyleyeyim. ED Doğaner daha iyiydi.
Bence de ben Emre Doğaner daha iyi.
<laughs> Soralım.
<laughs>
Soralım dostlar, hangisi daha iyi? <laughs> O zaman ne diyoruz Emre abi?
Funnel kafasından uzak kalmayın.
Ve unutmayın, bu hayatta hepimiz birer satıcıyız. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.